Terapi süreçleri daha bireysel, yüz yüze ve aynı ortamda yapılması daha çok alışılmış olan bir pratik. Ama bu açıdan da bir farklılık söz konusu oldu. Örneğin uzaktan eğitimde olduğu gibi online seanslara dönmek durumunda kaldı. Meslek olarak bu süreçten nasıl etkilendi? Farklı farklı boyutlarıyla. Yani çünkü online seans olur mu olmaz mı tartışması da yer yer oldu diye biliyorum ama hani bunun daha ötesinde daha kapsamlı olarak ele aldığımızda mesleğin geleceği açısından nasıl neler öngörüyorsunuz?
Hı hı. Aslında Türkiye tarihinde, Türkiye'nin psikoloji tarihinde 99 Marmara depremi en büyük kırılma noktalarından biriydi. Türkiye'de psikologların ne iş yaptığının daha bilinir ve görünür olması, psikologlara psikoterapi için başvurunun biraz daha kolaylaşması, insanların daha rahat etmesi açısından. 99 depreminden sonra pek çok yaşanan bireysel ve toplumsal travmadan sonra da bu daha görünür hale geldi. Depremlerden, afetlerden sonra, kazalardan sonra özellikle Türk Psikologlar Derneği, Türkiye Psikiyatri Derneği işbirliğinde hatırlarsınız pek çok kamuoyu açıklaması ve bilgilendirmeler de paylaştık. Psikoeğitimsel bilgilendirmeler. Yani travma ne demektir? Travmatik bir olay insanlarda nasıl tepkiler oluşturur? Travmatik bir olay karşısında verdiğimiz tepkiler neden ve nasıl anormal bir duruma verilen normal tepkiler yelpazesine tanımlanır? Ne kadarı normaldir? Ne olduğu zaman bir profesyonel yardıma başvurmak daha faydalı olur? Medyada çalışan arkadaşlarla çok son yıllar içinde, özellikle son 20 yılda işbirliğimiz yine arttı. Kadına şiddet haberleri, kadın cinayeti haberleri, çocuk istismarı haberleri, intihar haberlerini veya işte terör, patlama, savaş ve çatışma haberlerini nasıl vermek, nasıl bir dilde, nasıl bir bağlamda vermek daha sağlıklıdır? Toplumsal değişime, dönüşüme daha sağlıklı bir katkı sağlar. Nasıl verdiğinizde toplumsal cinsiyet eşitsizliğini yeniden ve yeniden üretmiş olursunuz. Kadına şiddeti farkında olmadan meşrulaştırmış olursunuz. İntiharı farkında olmadan özendirmiş olursunuz. Üzerine son 20 yılda medya çalışanlarıyla, gazetecilerle, editörlerle, aktivistlerle, sivil toplum örgütleriyle işbirliğimiz de sıkça arttı. Bu anlamda son 20 yıl, evet pek çok belki hani bu coğrafyada travmatik deneyim yaşandı. Ama bir taraftan da birlikte üreterek de o yola devam ettik ve üreterek çıkıyoruz. Pandemi sürecinde de evet daha önceki toplumsal travmalarda olduğu gibi bunda da biraz daha gene görünür oldu. İnsanların ihtiyacı arttı. Bize çok sorulan şeylerden biri doğru. Fakat ihtiyacı arttığı oranda insanlar başvuramadılar. Çünkü az önce konuştuğumuz kaygıları bir düşünecek olursak insanlar çok temel anlamda bir yaşam kaygısına girdiler. Hayatlarını geçindirebilmekle ilgili kaygılara girdiler. Bazı insanlar günlük olarak çalışıp hayatlarını günlük olarak geçindiriyor. Bazı insanlar işlerini tamamen kaybetti. Bazı insanlar ücretsiz izne çıkarıldı. Bazı insanların iş yerleri iflas etti, kapandı, ara verdi.
Bazı kişilerin maaşları azaltıldı. Dolayısıyla böylesine bir dış gerçeklikte yaşanırken herkes hayatta kalmanın, hayatını bir şekilde sürdürebilmenin mücadelesine girerken her ne kadar psikososyal destek ihtiyacı, psikolojik destek ihtiyacı artsa da her zaman bunu önceliklendirebilecek ve adım atabilecek, o hizmeti alabilecek bir imkanı bulamadılar ve bulamıyorlar. Bir de Türkiye'de malum hala psikoterapi hizmetleri sigorta kapsamında yer almıyor. O nedenle de başvurmak ve bu hizmetten yararlanmak herkes için çok kolay olmuyor. Sorduğunuz soruda bu işi, yani psikoterapi süreçlerinin ekran üzerinden sürdürülmesi, yani online sistemlere geçilmesi de vardı. Bu aslında pandemi sürecinden çok önce başlayan bir uygulamaydı ve bir tartışmaydı. Yurt dışında yaşamaya başlayan insanlar için, Türkiye'de bulunan ekspatlar için, işte kronik bir hastalığı olduğu için evden çıkamayan insanlar için artık bu tür araçlar, yani görüntülü görüşmeyi uzaktan sürdürebilen araçlar, geleneksel olmayan psikoterapi ortamları çerçevesinde Türk Psikologlar Derneği'nin de, Türkiye Psikiyatri Derneği'nin de etik kodunda, etik yönetmeliğinde yer alan ve çerçevesi tanımlanan uygulamalardı. Akan suları tersine akıtamayız. Sonuçta dünyanın aktığı ve evrildiği bir yer varken her meslek ve her uygulamada değişmek ve dönüşmek durumunda elbette ki. Dolayısıyla pandemiden çok önce de online psikoterapi hizmetleri veya psikolojik destek hizmetlerinin online verilmesi tartışılan ve çerçevesi tanımlanmaya başlanan bir süreçteydi. Elbette ki pandemiyle birlikte bu yadsınamaz bir ihtiyaç oldu ve hepimiz için bunu sürdürebilmenin bir noktada tek yolu oldu. Bir süre askıya alındı. Ondan sonra yavaş yavaş ekran üzerine taşınmaya başlandı. Bunun çerçevesine dair bir bilgi aktarmamı ister misiniz sorunuz kapsamında yoksa?
O belki vakit kalırsa girebiliriz ama hani biraz önce psikoterapi sağlık sigortası kapsamında değil hala dediniz. O kısım önemli bence. Bu süreç aynı zamanda psikoterapinin hızla genel sağlık sigortası kapsamına alınmasının ne kadar yakıcı bir ihtiyaç olduğunu da herhalde altını çizdi. Bir meslek yasası talebi de var psikologların. Bu noktada da bir belirsizlik hala söz konusu sanıyorum. İsterseniz ona ilişkin de özellikle koronavirüs salgını sürecinde bu mesele ne kadar yakıcı hale geldiğine ilişkin birkaç cümle kuralım. Yani bir yandan bu kadar önem kazanmış, öne çıkmaya başlamış bir meslek grubu olmasına rağmen Türkiye'de bir meslek yasası da söz konusu değil, değil mi?
Evet, maalesef. Yani belki pek çok izleyici, takipçi için şaşırtıcı olabilir ama Türkiye'de hala tabi bulunduğumuz bir meslek yasası yok. Bu da bizlerin hakkının dışında ve ötesinde aslında hizmet alan insanların hakkını korumakta ve gözetmekte çok önemli boşluklar yaratıyor. Bir meslek yasası olmayınca meslek etiği, yönetmelikte tanımlanan etik kuralların Takibi ve uygulaması noktasında çok sıkıntılar yaşanabiliyor. Sadece 1-2 saatlik bir seminere katılmış herhangi birinin kendini terapist ilan etmesi, işte travma alanında çalıştığını iddia etmesi, Instagram veya sosyal medya araçları üzerinden reklam vererek türlü danışmanlıklar yaptığını iddia etmesi ve insanların da maalesef eğitimini, öğretimini, yetkinliğini yeterince araştırmadan bu insanlara başvurması çok ama çok ciddi bir halk sağlığı tehdidi yaratıyor. O nedenle bize düşen şeyler var, meslek yasası konusunda sisteme düşen şeyler var ama bununla birlikte belki yapılabilir ve kontrol edilebilir en somut şeylerden biri hizmet alacağı insanı herkesin iyi araştırması çok önemli bir bireysel sorumluluk. Bu alanda hizmet verebilmesi için bir insanın 4 yıllık psikoloji temel eğitimi üzerine klinik psikoloji yüksek lisansını yani uzmanlık eğitimini tamamlaması gerekir. Ve veya eğer psikiyatristse tıp eğitimi üzerine psikiyatri uzmanlığını tamamlaması gerekir. Lütfen insanlar hizmet aldıkları kişinin eğitim ve öğretimlerinin nerede olduğunu, nereden aldıklarını, diplomalarını, yetkinliklerini araştırsınlar. Bu hasta hakları açısından da hakları olan bir şey. Eğitimini, öğretimini ve yetkinliğini sormak ve sorgulamak.